Arkadaşlar merhaba. Adım Gökhan Gürsoy. otuz beş yıldır ilaç sektöründe e, devam ediyorum. on yıl mümessillik yaptım. yirmi beş yıldır da yönetici olarak sektörde halen çalışıyorum. E, güzel bir eğitim programı hazırladım. E, herkes sıfırdan başlayıp makro Excel'e kadar gide- gidebilecek bir süreci beraber yürüteceğiz. Sizden tek ricam Excel'den çekinmeyin. Çok basit, işimize yarayacak temel bilgileri vereceğim. E, çok detaylara girmeyeceğim. Satış ve pazarlamanın içerisinde de olduğum için satış ve pazarlamanın daha çok hangi konular üzerinde ihtiyaçları olduğunu da biliyorum. Bu anlamda içiniz rahat olsun. Ee, Excel nedir? Excel hücrelerden oluşan bir programdır. Satır ve sütunlardan meydana geliyor. Ee, burada görüldüğü gibi harflerle, rak- rakamlarla belirtilen kısımlar satır diye geçiyor. Harflerle belirtilen kısımlar da sütun diye geçmektedir. bir milyonun üzerinde satır, on altı binin üzerinde de sütun bulunmaktadır. Toplam hücre sayısı, çünkü her bir işlemi biz hücrelerde yapıyoruz, on yedi milyarın üzerinde bir hücre sayısı bulunmaktadır. Bu iki bin beşe kadar oldukça düşüktü. Zaman zaman bazı e, analizlerde sıkıntı yaratabiliyordu. Bölmek zorunda kalabiliyorduk. Şu an bu ihtiyacı fazlasıyla karşıladığını düşünüyorum. Bu bugünkü programımızda merak edenler için bu eğitim tamamlandığında ben neleri öğrenmiş olacağım sorusunun cevabını birlikte aktaracağız. Öncelikle tablo yapmayı öğreneceğiz. Satır ve sütunlar üzerinden nasıl tablo yapılabilir? Grafik yapmayı öğreneceğiz. Şurada arkadaşlar eklerin içerisinde görüldüğü gibi şurada grafikler diye bir bölüm var. Grafikler nasıl yapıldığına bakılacaktır. Burada çeşitli grafiklendirmeler var. Ee, örnek veriyorum, şurada görüldüğü gibi sütunlardan oluşan veya grafiklerden e, oluşan, grafik derken şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Evet. Burada görüldüğü gibi ekranda gözükmüyor olabilir. Grafiklerimizi göreceğiz. Şurada herhangi bir değişiklik yaptığımızda, örnek veriyorum, üç yüz elli beş yazdığımızda iki grafikte değişiklik olacaktır. Ve burada da görüldüğü gibi grafiğimiz e, hemen şekil olarak değiştirdi. Neler öğreneceğiz? Formüller öğreneceğiz burada. Formül yapabilme öğreneceğiz. Şuraya geri dönecek olursak satış sektörü daha çok e, ya e, grafik şeklinde ya da sütunlar şeklinde e, grafikleri kullanmaktadır. Formül yapmayı öğreneceğiz. Bu formül çok buradaki formülle karıştırmayın. Bu çok farklı bir konu. Bu debi derya bir konu. İşimize yarayan var, yaramayanlar var. Onlar ayrı konu. Biz ama daha çok örnek veriyorum, şuraları sileyim.
Çok basit bir şekilde arkadaşlar sol tarafta kontrol C T R'nin üstünde shift var. Yani ok yukarı yönlü ok. Yukarı yönlü oka basıp sıfıra bastığımızda eşittir'i göreceğiz. Ben ne zamanki formülden bahsediyor olduğumda lütfen gözünüz F X'te olsun. Gördüğünüz gibi F burada eşittir dedi. Peki eşittir satış realizasyon nedir? Satış bölü hedeftir. Geleceğiz yüz yirmi beşin üzerine, yani D iki. Yine shift'e basıyoruz. Basılı tutarak yediye basıyorum arkadaşlar. yedinin üzerindeki bölme işareti devreye giriyor. yedi değil. Doğal olarak satışı neye böleceğiz? Hedefe böleceğiz. Yine gelip elimizi bırakıyoruz ve D eşittir D iki bölü D dört dediğimizde burada realizasyon ortaya çıkacaktır. Aynı algoritmayla aşağı doğru bütün şeyler yazılıyorsa satış satış, hedef hedef, realizasyon realizasyon diye devam ediyorsa şunu şu artıyı gördüğümüzde kulağından aşağı doğru çektiğimizde bakın bu sefer de grimlisini hesapladı. Daha sonra bunun ikisini aktif hale getirip şuradaki artıyı sağa doğru çektiğimizde grafikler tüm dosyaya işlemiş olacaktır. Sunumlarda kullanabileceğimiz çok güzel modüller var. Burada ise aynı şekilde eklerin içerisinde yer alan çizimleri, çizimlerde bulunan grafiklerden Smart Art'ı göreceğiz arkadaşlar. Smart Art. Smart Art demek, e, smart akıl demek, art sanat demek. Güzel de olmuş. Yani akıllı sanat gibi bir şey. Ve burada grafikler oluşturabiliyoruz. E, tablolar oluşturabiliyoruz. Şuraya tıkladığımızda şöyle bir ekran çıkacak arkadaşlar, şu kenarda. Bunu e, tıkladığımızda burada istediğimiz değişikliği yapabiliyoruz. Örneğin şu üretimi üretim planlama yapalım. Yanlış eksik yazmış olalım. Planlama dediğimizde evet karşımıza yeni bir sayfa açılacaktır. Hatta e, diyor ki burada yazacağın dördüncü bir şey varsa sana yeni bir boş hane açın diyor. Yoksa bunu sileceğiz. Burada gelmişken gösterelim. Şunu yukarı doğru çektiğimizde sağa sola eşit böl-, eşit olarak büyüyecektir. Veya yeri geldiği için söylüyorum arkadaşlar. Bunu sağa doğru büyütmek isterseniz bu şekilde. Yukarı doğru büyütmek isterseniz bu şekilde. Silmek istediğinizde şu işareti göreceksiniz arkadaşlar. Bak bir bu var, bir bu var. Bunu gördüğünüzde delete dediğinizde delete nerede? En üstte sağ tarafta bulunan bir şey. Sildiğimizde e, sayfamız eski haline gelecektir. Yani ekle çizimler Smart Art'ın altında. Ne öğreneceğiz? Filtrelemeyi öğreneceğiz. Filtrelemede sıklıkla e, şöyle bir hata görüyorum arkadaşlar. Temsilcileri filtreliyoruz. Peki değil arkadaşlar, tamamını filtreleyeceğiz bir defa. Çünkü niye? Örneğin filtreleyelim. Vazgeçtim, ben ürünü filtreleyeceğim. Burada ürün filtrelemesi yok. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Ürün filtrelemesinde yapıyor olmamız lazım. Dolayısıyla ben buradan filtreyi kaldırıyorum. Tamamını şurada A birin kesimli tüm sayfayı aktif hale getirip filtrele dediğimde tüm dosya filtreli hale geliyor. Örnek veriyorum, buradan bir soru soralım. Efendim söyleyeyim, Veli'nin önce şurada tümünü seçiyoruz. Pasif hale getiriyoruz. Buradan seçimimizi yapacağız. Selami'nin dedik. Geliyoruz. Yine bakın siliyorum tümünü. Samvask'ını Geliyorum. Burada tümünü seçip siliyorum. Satışını bana göster diyorum. Evet. Selami arkadaşımızın Sunwax satışı otuz altı kutu diye bize filtrelemiş oluyor. Filtreyi kaldırırken de tek tek kaldırmayalım arkadaşlar. Çünkü arada onlarca sayfada e, satırdan unutuyor olabiliriz. Yine A bire geliyoruz. Tekrar filtre dediğimizde filtreyi kaldırmış oluyoruz. Bunu öğreneceğiz. Neyi öğreneceğiz? Sıralamayı öğreneceğiz. Örnek veriyorum. Yine A bire geliyorum. Veriye geliyorum. Buradan sıralama diyorum. Bakın sıralama dediğimizde year to date diye çıktı burada. Dosya büyükten küçüğe. Year to date değil de temsilci dediyseydim burada Z'den A'ya veya A'dan Z'ye şeklinde sıralayacaktır. Biz yine year to date yapalım. Year to date ne yapacağız? Küçükten büyüğe, büyükten küçüğe, büyükten küçüğe doğru diyoruz. Büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Evet, gördüğünüz gibi büyükten küçüğe doğru. Bunu öğreneceğiz. Dört işlemi öğreneceğiz burada. Ben hemen çıkarayım şuradan. Nedir dört işlem? Çarpma, çıkarma, bölme, toplama gibi. Şurada yine shift diyoruz arkadaşlar. Shift. Basılı tutuyoruz. Sıfıra basıyoruz. Eşittir. F X'te gözümüz olsun arkadaşlar. Satış eksi eksi soru işaretinin yanında hiç klavyede hiçbir şeye dokunmadan klavye so-, sağdaki e, soru işaretinin yanına bastığımızda burada eksi devreye giriyor. Neyi çıkaracağız? Hedefi çıkaracağız. Enter dediğimizde zaten iki yüz doksan kutu fazla sattığını görüyoruz. Realizasyon nedir? Satışın hedefi bölümü. Ne? Shift'i tutuyorum. Sıfıra basıyorum. Eşittir. Geliyor karşıma F X'te. Satış. Shift'i tutuyorum. yediye basıyorum. Bölme işareti karşımıza geliyor. Bırakıyorum. Daha sonra hedefe geliyorum. Enter dediğimde benim realizasyon sayfamı gö-, şeyimi göstermiş oluyor. Peki ciro nedir? Satılan kutunun birim fiyatıyla çarpmasıdır. üç yüz on iki kutu çarpılmış. Artık eşittir anlatmıyorum. Çarpı nerede? Elimizi hiçbir şeye dokunmadan soru işaretinin altındaki yıldız gibi gözüken çarpıdır. Çarpı diyoruz. Neyle çarpacağız? Bir kutu gariban fiyatı yüz yirmi lira. yüz yirmi liraya çarpıyoruz. Eşittir. Dedikten sonra dosyamız çalışacaktır. Şimdi burada ben size bir şey göstereceğim. Şöyle çektiğimizde gördüğünüz gibi şurası çalışmadı. Burası çalıştı. Burada bir problem var. Çünkü toplamayı yapmadı. Yukarıdaki toplamayı yapmadığı için dosyamız çalışmadı. Şimdi çalıştı. Peki neden bunları çarpmadı? Çünkü her seferinde bakın arkadaşlar ya, e, yatay çarpmada, yatay çarpmada bir şeyi bir sabit sayıyla çarpacak isek ya şurada D bir ile çarpıyor. D birin önüne, önüne alt kontrol dörde basıyoruz arkadaşlar. Alt kontrol dört önüne. Bir de arasına yine alt kontrol dörde basıyoruz. Arasına dolar koyduğumuzda sağa doğru bütün sayılar yüz yirmi ile gidip çarpacaktır. Dolayısıyla sayımız da bu şekilde işlemiş olacaktır. Evet. Gördüğünüz gibi işledi. Toplama çok kolay. Yine bunu çıkartıyorum. Şuraya da year to date diyelim. Year to date. Yıl, yıl başından günümüze kadar demek dilimizde. Yani dört Q'nun, dört tane Q'nun toplamı. Birkaç tane toplama işareti var. Geliyoruz şuradan. Burada bir boş sayfamız kalması lazım. Nereye toplayacağını göstermemiz lazım. Şuraya da geliyoruz. Topla dediğimizde Arkadaşlar giriş sayfasından şurada var. Toplamış oluyor. Bu olabilir toplamada. Siliyorum. Kontrol M, C T R L M dediğimizde bu da topluyor. Veya veya eşittir. Yine shift'i tutuyorum. Eşittir. altı yüz on iki. Shift'i tutuyorum. Artı F üç diye devam ediyor. Bu da olabilir. Bu şekilde de toplayabilir. Bunların detaylarını ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Veri bul olabilir. Bakın burada kimi arayalım veri bulda? Hakan'ı arayalım. Şuraya geliyoruz. Kont C T R L F dediğimizde F F dediğimizde kim bulalım? Recep'i bulalım. Recep'i bul. Evet, gördüğünüz gibi Recep'i burada bulmuş olabilir. Kapatıyoruz burayı. Devam ediyorum. Tekrarlayanları silebiliriz. Gördüğünüz gibi burada örnek veriyorum. Şurada Ali çok olsun. Bir yanlışlık var olmuş ve bunu biz düzeltelim. Geliyoruz B sütununa. Şurada arkadaşlar veriler kısmında bakın ne diyor? Yinelerine tekrar. Bakın oradaki Ali'yi teke düşürecek. Tamam dedikten sonra diyor ki iki yüz on bir yinelerinden yirmi e, bulundu ve kaldırıldı, yirmi dokuza düştü diyor. Evet. Arkadaşlar Ali arkadaşımız gitti. Hatayı düzeltebiliriz. Kontrol H. Kontrol H unutmayın. Selami, Selami yanlışlıkla biz efendim söyleyeyim üç tane A atmışız. Bunu düzelteceğiz tüm sayfada. Ne yapacağız? Yine E sütununa geliyoruz. E sütununa Kontrol H. Hatadan olabilir. Neyi diyor değiştireyim? Neyi değiştireceğiz? Yanlış olan Selami. Selami'ye üç tane A koymuşuz. Diyoruz. Ve şuraya doğrusunu bunu diyor Selami olarak düzelt. Peki tümünü değiştir. Evet, gördüğünüz Selami düzeldi. Bunu yap, öğreneceğiz. Ekran görüntüsü almayı yap, becereceğiz bu eğitimin sonunda. Nasıl alacağız? Yine ekra, e, ekleye geliyoruz. Ekleye. Buradan çizimler. Çizimlerin yanındaki ekran görüntüsü al dediğimizde şu anki mevcut ekran görüntümüzü arkadaki ekran görüntümüzü almış oluyor gördüğünüz gibi. Peki bunu göreceğiz. Geri gelelim. Pivot öğreneceğiz. Pivot'a şöyle tıkladığınızda bir beşli pencere açılacak. Çok güzel bir kaynak arkadaşlar. Pivot'u öğrenmeden Excel'i lütfen tamamlamayın. Daha sonra üzerinde konuşacağız. Filtreler, sütunlar, değerler ve satırlar var. Ve e, dağıtım odası var diyelim. Hadi. İsmini bulamadık. Koşullu biçimlendirmeyi öğreneceğiz. Örnek vereyim. Şuradan bir örnek vereyim. Şu şuradaki rakamları geliyoruz. Koşullu biçimlendir. Ne yapabiliriz burada? Büyüğü gösterebiliriz. Küçüğü gösterebiliriz. Arasında eşittir. Ben bir tane göstereyim. Ne olsun? Ee, kırktan yukarısını, kırktan yukarısını efendim söyleyeyim. Ne olsun? Yeşille boya. Evet.
kırktan yukarısı. Örneğin şurasını kırk bir diyelim. Bakın yeşile boyayacak. Bunu öğreneceğiz. Yine geldik. Bir, iş, bir güzellik daha var. Onu da göstereyim sizlere. Verileri çubuklarına göre göster. Yani uzun ve kısalarına göre. En yüksek olanı hücrenin tamamına e, koyuyor. Ondan sonra da ona göre büyük küçük şeklinde. Örneğin şunu e, yüz on iki dediğimizde bakın yüz on iki. Buna da e, yüz otuz dediğimizde yüz on iki daha geriye düşecektir gibi işlemleri öğreneceğiz. Bir de yine koşullu biçimlendirmede ben şimdi hızlı geçiyorum. Daha sonra bunları konuşacağız. Simgeleri koyabiliriz. Yani ortalamanın altında, ortalamanın üstünde, ortalama gibileri göreceğiz. Sayfayı korumayı öğreneceğiz. Bakın arkadaşlar şu anda sayfada işlem yapabiliyoruz. Gönderdiğim dosyanın üzerinde herhangi bir kişinin oynamaması için yapılacak şey sayfayı koru diyoruz. Sayfaya bir şifre veriyoruz. İkinci defa soruyoruz. Şifre veriyoruz. Evet, artık yapamıyoruz. Bize diyor ki sen burada işlem yapmak istiyorsan lütfen şifreyi kaldır. Nedir bunun özelliği? Gönderdiğiniz dosyayı sadece inceleyebiliyor. Üzerinde işlem yapamıyor. Peki şifreyi nasıl kaldıracağız? Zaten böyle sayfayı korumaya kaldır. elli beş dediğimizde şifre kalkıyor. Üzerinde işlem yapabiliyoruz. Hızlı erişim çubuğu var. Çok önemli arkadaşlar. Çoğunun gözünden kaçıyor. Şurada eğer günlük hayatınızda Excel'de çok sık kullandığınız bir bölüm varsa şuraya sağ klik gelip hücre erişim çubuğunu özelleştir dediğinde şuraya istediğiniz bir çubuğu alabilirsiniz. Örneğin ne olsun? Şurada alt simgeyi bakın aldık. Hatta bunu yukarı ilk sıraya taşıyabiliyoruz. Alt simge yoktu arkadaşlar. Bunu dikkat edin, olacak. Gördüğünüz gibi buraya attı. Bunu öğreneceğiz. Erişim çubuğunun yanında şeridi özelleştir var. Nedir şerit? Şuralar şerittir arkadaşlar. Burada istediğiniz tüm değişikliği yapabilirsiniz. Burada da şeridi özelleştir dediğinizde şurada neler almak istediğiniz aynı şekilde buraya ekle kaldır şeklinde bu tarafa ekleyecektir. Şimdi zaman çalmayayım. Daha sonra en sonunda Excel'i sunuma eşleştirebileceğiz. Kısacası eğitim tamamlandığında bunlardan hangisi sizin işini görüyorsa o yönde tüm e, e, güzellikleri öğrenmiş olacaksınız. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.